Dünkü soyka başımıza amir kesildi. Neymiş efendim? Hanımefendi diyecekmişim sümüklüye.
Eh diyeceksin tabii. O sümüklü dediğin koskoca Muzaffer Bey'in karısı oldu.
Aha, o Zaloğlu'nun avradı olacaktı ki. Onun anasından emdiği sütü burnundan getirecektim ya. Hoş. Bey yakında buna sepet havası çalar. Aha, yaz buraya.
Hı. Çok beklersin, çok. O Güllü var ya, koskoca Muzaffer Bey yularla eşeğe dönderdi. Herife ne dese o oluyor bacım. Sen kalkmışsın sepet havasından bahsediyorsun.
Yatakta halvet olmadıktan sonra bey dayanabilir mi bu kıza? Hı? Daha bu sabah gözümle gördüm. Ayrı ayrı odalardan çıktılar. Belli ki daha olmamış o iş.
Kolay gele.
Sağ olasın.
Kolaysa başına gele.
Ahmet! Aramadığın zaman ortalıklarda dolanır. İhtiyacın olduğunda arasan bulamazsın. Ahmet!
Söylesene be Ahmet.
He.
Sen de bir erkeksin mesela. Diyelim ki evlenmişsin ama karın sadece kağıt üstünde karın.
Nasıl yani? Ne demek o?
Anla işte, yatakta diyorum. Ne aşna ne fişne. Dayanabilir mi böyle karıya?
Ahmet!
Hadi bana müsaade.
Böyle susuna bakma. Dayanamaz erkek milleti, ben biliyorum.
Neredesin sen?
Su içmeye gittiydim.
Sana çıkacağımı söylediğim halde niçin arabanın yanında beklemiyorsun?
Bekliyordum Halide Hanım. Yalnız hazırlanmanız uzun sürünce ben de...
Ne vakit hazırlanacağımı sana mı soracağım ben?
Hayır, estağfurullah.
Bir türlü öğrenemedin şunu. Aptal mısın, nesin?
Ne düşünüyorsun kukumov kuşu gibi Habib?
Ne düşüneceğim ben mi? D P iktidara gelir. Biz de bu Muzaffer deyyusundan kurtuluruk diyorduk. Herif don değiştirir gibi D P'ye geçti kardeşim ya.
E ben dedim de kimseye dinletemedim. Muzaffer bu. Menfaati neredeyse eşeği oraya bağlar.
Şimdi güzel güzel oturmuş, Marshall Fonu'ndan gelecek paralarla alacağı makineleri düşünüyordur. Sen de Demokrat Parti'ye oy verdiğin avucunu yala. Aha böyle. Ha. Hı.
Münazalı topraklarımız ne olacak muhtar? He? Muzaffer'e mi kalacak?
Allah kuvvetli kimse toprak onun elinde kalır. Ben derim ki bunun üzerine hep beraber bir bardak su içelim gayrı.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz ağalar.
Abdül iki çay.
Tamam.
Arkadaşlara da ver ama. Bizden olsun.
Demek öyle Cemşir ağa.
Nasıl?
Koskoca Muzaffer Bey'e kayınpeder olmuşsun ha.
He, olduk şükür.
Artık buralara da uğramazsın yani. Çiftliğe ne vakit yerleşiyor?
Yerleşirik. Acelesi ne? Kaçıyor mu?
Şu hale bak emmi. Dünün soğan başı bir herifinin ağzının içine düşecekler ya.
Ee, boşuna dememiş Hoca Nasreddin ye kürküm ye diye.
Yesinler bakalım. Yesinler.
Hoş geldin şekerim. Hoş bulduk. Aa, o oturan Renan değil mi?
Ta kendisi. Sabah geldi İstanbul'dan.
Paris'te değil miydi?
Geçen hafta dönmüş.
Renan?
Oh, salut. <laughs> Comment allez-vous?
İyiyim, iyiyim. Ya sen?
Merci bien.
Ne içersin şekerim?
Vallahi senin güzel liköründen alırım.
Tabii.
Seni gördüğüme çok sevindim Renan. Ne var ne yok Avrupa'da?
Bildiğin gibi hep aynı. İnsan bir vakitten sonra sıkılıyor her yerden. Muzaffer evlenmiş, öyle mi?
Evet, evlendi.
Çok darıldım doğrusu. İnsan lütfedip çağırmaz mı nikaha?
Şey...
Yoksa eski nişanlısıyım diye mi çekindin?
Yok canım.
Boş ver. O zamanlar Behiye'nin karşısında hiç şansım yoktu zaten. Biliyorsun. Gelip geçici bir hevesti benimkisi.
Buyur şekerim.
Teşekkürler hayatım.
Muzaffer yeniden evlendiğine göre yeni gelin Behiye'yi bile unutturacak kadar güzel ve akıllı olmalı.
Güzel olmasına güzel de. Halide'ye kalsa bir kaşık suda boğacak kızı.
Aa, niçin kuzum?
Ailemize uygun biri değil de ondan Renancığım. Tuvalete helal diyebilecek kadar görgüsüz biri. Tam bir köylü anlayacağın.
Yine de tanışmak isterdim kendisiyle. Eğlenceli olabilirdi.
Baksana Renan, ne diyeceğim sana. Bu akşam abim kızı büyük kulübe götürecek.
Hmm.
İstersen biz de gidelim ha? Hem sen abimi tebrik edersin hem de kızı görmüş olursun.
Je viendrai avec plaisir.
Tamam. Sen de gelmek ister misin Nerimancığım?
Bu akşam olmaz şekerim. Ee, bizim Zeka ile başka bir sözümüz var.
Peki.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.